Trabzon'un Yomra ilçesinde yapılan orta refüj çalışmalarında yaya geçitleri arasındaki mesafenin yer yer yüz elli metreye kadar çıkması esnaf ve vatandaşların tepkisine neden oldu.
Bu kadar uzun mesafelerin olması doğru değil. Öyle bir adaletsizlik olur mu yani? Bunu yaparken az bir şeyleri hesaplayarak yapmak gerekir.
Trabzon'un Yomra ilçesinde yaya geçitleri arasında mesafenin uzun olması tepkilere yol açtı.
Gerekenin yapılmasını istiyoruz. Yaklaşık yüz yüz elli metreden ben karşıdaki esnaf arkadaşlara çay götürmek zorunda kalıyorum. Bu benim için çok zor oluyor tabii.
Yakın mesafede yaya geçidinin olmaması en çok esnafı olumsuz etkiledi.
Benim esnafım karşıda. E bunlara çay istiyor, bunlara çay getirmek zorundayım yani. Mecburum buna yani, ekmek parası. E benim şimdi yaklaşık olarak yüz tane çayım kaybım var.
Ben Yomra'da bir esnaf olarak e, bu yeni yapılan barikatların çok mesafesinin çok uzun olduğunu düşünüyorum.
Trabzon Belediyesi'nin yapmış olduğu büyük bir hata.
İlçenin doğu yakasında her yirmi otuz metrede bir yaya geçidi olduğunu söyleyen yurttaşlar, batı yakasında mesafenin yüz elli metre olmasına şaşırıyor.
Bu adaletsizliğin giderilmesini talep ediyoruz.
Vatan Partisi Yomra İlçe Başkanı Ali Bayraktar yeni bir düzenleme istedi.
Tekrar Büyükşehir Belediyesi tarafından gözden geçirilerek bir kısım yaya geçitlerini yüz elli metrede değil de örneğin elli metrede bir bunu adaletli bir şekilde koysa daha iyi olacağı kanaatindeyim.